Merhaba. Bugün e, Roblox'ta cevap ver ya da öl oynuyoruz. Video geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. E, sonraki oyunun başlaması için sıfır saniye. Hmm, bayağı bir çokmuş. Arkadaşlar yeni karakterim nasıl? İyi mi? <laughs> Ha. Yanında bana benzeyen bir şey var. Ha, ben kurbağayım. O sümüklü böcek galiba. Neyse. Eee <laughs> oyun dondu arkadaşlar. Hmm. Nasıl başlayacağız? Ben başka server'a gidip geleyim herhalde. Evet geldim arkadaşlar. Burada da e, bir tane tur var. Az önceki tur değil mi lan? Yok değil. Bekliyoruz. Bakalım. Bu oyunu kadar oynamışlığım vardır. Roblox'taki popüler bir oyunu adlandır. Brookhaven. Murder Mystery iki. Bu oyun. Adını unuttum, bir şey daha vardı. Arkadaşlar e, ben aslında dört yıldır Roblox oynadım ama hala oyunların atom <laughs> oyunların adını falan düzgün söylüyorum. Eskiden Murder Mystery ikiye M M iki diyordum. Daha olabilirim ama benim de beynim var, anladınız mı? Neyse. Doğru söylüyorum ama. <laughs> Değil mi? Ya artık okulda yaptığım bir şeyin adı ders çalışmak. Ee, yok ders işlemek kolay. Okula tabii okula gitmek. Güzel bence karakterim. En hızlı hayvanlardan biri çita. Unuttum da ama çita dedim. Çita da hızlı değil mi? Değil mi? Ben burada İngilizce yazarsam daha çok şey kabul edermiş. Çünkü o İngilizceli. Yani. Başlasın artık. Başlayınca geliyorum geri. Arkadaşlar burada yeni mini oyun buldum. Güzel ödüller için bir tek ya. Hiç hiç key. Hiç key.
Olmuyor mu? Olması lazım. Bu ne? Önümdeki ne giriyorum ben? Aa. Aa, aa. Yeter artık. Geliyorum arkadaşlar. Ee, aa! <laughs> Evet, on iki, on bir, on, dokuz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet. Aa, başladık. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Instagram. Bir sosyal medya uygulaması. Aa! <laughs> dokuz kazandım. Başka yoktu ki YouTube mı deseydim acaba? Ee, süresi bu da yine üç blok yükselecekmiş. <clears throat> Bak. Ya. Millet beş blok kazanıyor ben. Ben sadece <coughs> millet yedi blok kazanıyor. Bense hı, e, istiyorum. Bu ne? Powder. Sanki diye bir şey oldu. Pan. sekiz kazandım la. Abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, videomu beğeniyorsunuz. <laughs> Abone oluyorsunuz. Like atıyorsunuz yoksa gece ayağınızı ısırırım. Büyük ağzım var. Evet, beş blok yükselecek. Kaplumbağa tabii ki yavaş yürüyor. Bunlar ne yazdı? Belki başkasının şeyini yazınca benimkiler olmuyordu. Ben şu kaplumbağadan alacağım. Şu mor, morlu kızın olduğu kaplumbağadan alacağım. Ama yeşil kurbağalı varsa kurbağalı alırım. Değil mi şimşek arkadaşım? Ama bekliyoruz. <clears throat> Olmayacak galiba. Kesin kaplumbağa yazdı ama başkaları yazdığı için reddetti. <laughs> Biliyorum. Kesin. Su seviyesi bu turda altı blok yükselecek. Okey.
Sarışın doğal. <laughs> Ben düşünüyorum ama doğalda çok nadir, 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 nadir oluyor. <clears throat> Bir ulaşım turuna adını. Turuna da. Nasıl yani? Hava. Uçak. Ha, böyleymiş. Yani. Tır yazsaydım olurdu. İki defa gittikçe altı blok kazandım. <laughs> Söylüyoruz. Zeytin var, domates var, sucuk var, biber var. Mantar da isteyenleri olur. Neyse. Bu pepperoni. Gitar. Her ben, ben bir şey. İlk ben yazıyorum. Yani abicim. Öncekilerde iki, birinci şu morlu kız olmuş. O belli özellikleri var. Üçüncü yok. İkinci de şu. Bu biz gidecek şu şey büyüyor, uzuyor. Neyse. Spiderman. Cevap verdim ve kazandım. Bakıyoruz. on dört blok kazananlar var. Demirman de vardı. Hadi yanlış demiş olabilirim. Ama bakayım dedim yüz kırk dokuz. Kendisi daha eğlenceli değil mi? Aa, pazartesi. <laughs> Bunlar ne bize geliyor ha, harbi? Ben görünmeyeyim diye mi? Hı? Hı? En kısa benim. Ee, Aralık. <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar onları. Aa, Gamer Şemsi'nin mükemmel cevap verdi. Sizin gibi mükemmel. Takipçilerime diyorum. Bir de beni izleyenlere diyorum. Bunlara değil. Farkındaysınız. <clears throat> Venüs değil mi? Ben bir erkeğim de. Sardım arkadaşlar. Onları bilmiyorum. Kar yağıyor. Ama ben kurbağayım. Kurbağayım ve suda oluyorum. Onun için suda atlayabilirim. Mandalina popüler bir meyve aklıma mandalina tabii ki. Aa. Oh, havuç yapayım. Aa! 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 Topping ne? Köfte. Köping ne? Aa! Domates. On blok ama. Ee. Öf, öldüm ya. <laughs> Ölmedim, yaşıyorum. Tam. Ama sümüklü böceğim öldü. Oh, kurtuldum. Hemen yine ölebilirim arkadaşlar. Sıkıntı kardeşim, sıkıntı ya. Sıkıntı kardeşim. Geberdik. Ee, geberdik arkadaşlar. Hayır, tabii ki de vermek istemiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone oldunuz, like attınız değil mi? Bekliyorum. Ona kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Atmışsınız inşallah. Bay bay. Görüşürüz.